Nerede? Şuralarda bir yerde. Burada var mı?
Çok popüler olmak istedim.
Sen şurada kenara
Her zaman yapar.
Merhabalar, bugün Altınkum Dalyan sahilindeyiz. Belediyemizde Halkla İlişkiler Birimi olarak Hilmi kardeşimizin bu denize girme hayaline ortak olduk. Vatandaşlarımızın alkışları için de Hilmi kardeşimiz denize girdi. Biz yerel yönetimler olarak, belediyeler olarak engelli vatandaşlarımızla ilgili trafik kuralları olsun, yaya geçitleri olsun, sosyal donatı alanlarının yaşamın her alanında engelli vatandaşlarımızın yaşamını kolaylaştırmaya yönelik çalışmalara da ortak oluyoruz. Hatta önümüzdeki dönemde bu sene Dünya Engelliler Günü'nde de büyük bir etkinlik hazırlığı içerisindeyiz. Onlara sosyal donatılarda her türlü yardımcı olmaya özen gösteriyor belediyemiz. Burada bize yardımcı olan hem belediye personellerimiz olsun, can kurtaran ekiplerimiz olsun, Hilmi kardeşimizin denize girmesine de yardımcı oldular. Ve gördüğüm üzere birçok engelli vatandaşımız da bu alanları kullanarak gün içinde denize girebiliyorlar. Kuzey Ege'nin incisi Edremit'te her türlü denize girmenin kolaylığı ve turizmin daha ileriye gitmesi için çalışmalar son sürat sürüyor. Teşekkür ediyorum.